Şimdi bu gecenin namazını söylüyorum. Birkaç namazı var. Ve lakin kuvvetli rivayet Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan geliyor. Ve fi Recebe leyletun yuktebu lil amili fi ahsenat miyet sene ve zâlike li selâtin bekîne min Recebe. Recep'in bitmesine 3 kala bir gece var. Yani bu gece onda amel edenlere 100 senenin hasenatı yazılacak. Femen sallâ fi isnete aşrete rek'aten. Kim 12 rekat kılarsa bu gece yakra'u fi kulli rek'atin Fatihaten kitab ve sureten minel Kur'an. Her rekatta bir Fatiha, bir de sure. Şimdi sure dediği için yani ayet okusan burada şey etmez. Mesela ben Ayetel Kürsi okusam desen, Ayetel Kürsi sure değil. Ama Ayetel Kürsi 1000 ayete bedeldir. 1000 ayet kadar sevabı var ama sure değil. Yani hadislere dikkat edeceksin. Ma teyessera minel Kur'an. Kur'an'dan ne kolayına gelirse diyor bazı hadisler, o zaman ayette okuyabilirsin. Ama sureten derse sure okursun. Sure de Kulü Allah'a en büyük sure işte. Daha ne arıyorsun? İnne atayna kulü Allah olur mu? Olur. Olmaz olur mu ya? Uzun sure biliyorsan uzun sure oku. Bir rekatta Yasin oku, ikinci rekatta Duhan, üçüncüde secde. Maşallah. Ben de elinden öperim. Dualarınızı <laughs> beklerim yani. Ama inne atayna kulü Allah'ta olur. Her rekatta kulü Allah okusan yine olur. Eteşehhedü fî kulli rekaten, iki rekatta bir teşehhüd okuyacak, tahiyyat okuyacak ve yusellimu fî âhirinne, sonunda selam verecek. Yani son efendim şeyde, celsede gece namazları 2-2, 4 dakikası olur. Sümme yekûlü, sonra diyecek. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Kaç kere? Miyete merra, 100 defa. 12 rekat bitecek, 100 kere bakiyat salihat okuyacak. Ve estağfurullah miyete merra. 100 kere istiğfar. İstiğfarın en kısası nedir? Estağfirullah. En kısasıdır. Uzunu 3 sayfalıkta giden var. Ama estağfirullah, estağfirullah. Efendim, ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. 3 kere onu, üçünde onu söylese iyi olur tabii, çok iyi olur ama. Sümme yusalli alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yeteberra. Bana da diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 100 kere salavat okuyacak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. En kısası, en camiiyetlisi bu lafızdır. Ve yed'u li nefsi mâ şâ min emri dünya ve ahiretihi. Ondan sonra dünya işlerinden, ahiret işlerinden, evinden, çoluğundan, çocuğundan, maaşından, rızkından, borcundan, alacağından ne isterse istesin, Ahirette daha çok işimiz var. İsteğimiz çok olması lazım ama maalesef biz dünyaya fazla istek yöneltiyoruz. Ve yusbihu sâimâ. Bir de sabaha oruca niyet edecek. Yani imsakta yahut da gece kıldın şimdi yatıyorsun, oruca niyet edip yatacaksın. Hani sahura kalkamayacak durumdaysa. Oruca niyet edecek. Niyet edecek de tutmayacak değil tabii. <laughs> Yani ertesi günde tutacak yani ha. Ertesi günde tutacak. Oruca da niyet ederse, 12 rekatı kılarsa, peşine dediklerimizi okursa, sabah da oruç tutarsa ertesi gün, fe innallâhu yestecîbü duâhu kullehu, Allah onun bütün dualarına ama ne istediyse verecek. İşte orada hemen peşin mi verir, veresiye mi verir, zamanını mı bekler, o ayrı bir şey. Ama bütün duaları kabul edecek. İllâ en yed'uve fî masiyeti. Bir günah isterse müstesna. Ne güzel bir şey ya. Öbürü de tehlikeli. Şimdi bazı hadislerde ne diyor? Beyinsizlere öğretmeyin. Günah da isteseler kabul olur, onlar da helak olur. Orada tehlike var işte. O rivayetlerde. Bu rivayette tehlike yok. Çünkü burada diyor ki ne isterse istesin, ancak günah istediği bir şey, günah olan bir şey istedi. Mesela akraba ile ilişkiyi bozmak, sılah-ı rahime ters düşen bir şey istedi. Veya bir Müslümanın aleyhine bir şey istedi yani. Hasedinden, <laughs> fesadından oluyor böyle şeyler. Hacı hocalarda da çok olur. Bu durumda diyor kabul etmez. Yani kabul etmemesi ne olur? Rahmet olur. Çünkü kabul etse belanı bulacaksın. Ondan dolayı onu kabul etmez diyor. Ama meşru ve dünya ahiret işinden makbul bir şey ne istiyorsan Allah onu kabul edecek. Yine bir rivayet var. O da 2 rekattır. Her rekatta bir Fatiha, 20 kulü Allah'a. Ben de diyorum ki zaten 12'nin ikisini bundan kılın. Yok hoca ben karıştırmıyorum. 12 ayrı kılayım, 2 ayrı. O seninki temiz iş. Doğru iş odur. 2 rekat kılarsın. Her rekatta 20 kulü Allah okursa namazı bitince 10 salavat-ı şerif. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellim. Bunun kitaptan yeri sayfa 237'de, benim Recep Risale'de 237'de. Dergi geçen dergi, onda şimdi sayfayı bilmiyorum. Şimdi bu dergi geçti şeye. Mart'ın dergisi yanımda var. Onda sayfa bilmiyorum. Burada bir dua var. Bu dua çok önemli. Kısa duanın okunuşu sayfa 238'de. Bu dua ne diyor? Ya Rabbi seni seven aşıkların sırlarının müşahedesi hürmetine, Mursellerin efendisine sallallahu aleyhi ve sellem 27. gecede İsra ve Miraç yaptırdığın zaman ona ihsan ettiğin halvet, o seninle tek kaldı. Hiçbir peygambere nasip olmadı. Cibril aleyhisselam bile yaklaşamadı Cebrail aleyhisselam. O halvet hürmetine diyor. Mesele bu. Benim kalbim mahzundur diyor. Çok üzüntülerim, kederlerim var. Bana acıyasın. Duama icabet edesin ya ekremel ekramin. Güzel bir duadır. Kısadır. 2-3 satır. Ama mana çok mühim. Çünkü Allah-u Teala Habibinin halveti hürmetine deyince burada hiç böyle bir dua daha yok yani. Hiç böyle. Hani ben ara sıra Türkçe'de yapıyorum. Seni gören gözler hürmetine. Miraç gecesi seni gören gözler hürmetine. O buluşma hürmetine yani. Onun için duanın anlamı çok önemlidir. Gecesidir çünkü. Bu dua 2 rekattan sonra yapılırsa Allah bütün dualarını kabul eder. Allah'a yaptığı seslenmelere Rabbim Teala acır, merhamet eder. Ve yuhyi kalbehu ve temutul kulub. En mühim müjde, kalplerin öleceği günde onun kalbi ölmez. Yani son nefeste iman nuru sönmez. Bu adam kafir ölmez. Bu garantiyi veriyor. Bu çok önemli. Bu 2 rekat için. 20 ihlas ile kılınıyor. Peşindeki duayı da işte sayfa 238'de Arapçası var. Miraç gün namazı Hasan-ı Basri radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh buyuruyor. Recep'in 27. günü, yarınki gün olduğu zaman ben Resulullah'ı gördüm sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle yapardı diyor. Şimdi ne yaparmış? Kendisi de aynı yaparmış. Camide itikafa girermiş. Yani sabah namazında belki de geceden çıkmazmış. Sonra öğlene kadar namaz kılar. Öğlene kadar ne demek? İşrakta başlıyormuş. Artık kerahat vakti yarım saat kalana, 45 dakika kalana kadar sıralı namaz. Ondan sonra öğleni kılıyormuş. Biz de dedik ki öğleden sonra 4 rekat 50 ihlastan ya. Halbuki mesele işraktan kabak uçluğa kadar, zeval vaktine kadar namaz var, kerahata kadar. Ama onu söylemiyor ne okuduğun. Öğleden sonra kısa bir nafile kılar. Yani öğlenin son sünneti. Sümme salli erba rekat, 4 rekat kılar. Her rekatta bir Fatiha. Eksik söyledik bak. Bir Fatiha. Sonra 3 inne anzelna. Sonra 50 kulü Allah'a. Anladın mı? Bir Fatiha'dan sonra ne varmış arada? 3 inne anzelna varmış. Sonra 50. Bu kolay bir şey yani. Bu çok zor bir şey değil. Bu 4 rekatı kılardı. Efendim sonra ikindiye kadar dua.
Niye? Derdi ki hakeza kâne yasna'u Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fî hâzel yevm. Recep'in 27'sine çok önem verirdi. Ben Resulullah'ı gördüm sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı. Ben de yapıyorum. İşte sünnet. 4000 sünnet diyorsun. Al sana bir sünnet. Sen kolay sünnetleri tercih ediyorsun. Nedir? Tabağın dibini sıyırmak. Onu da yaptığınız yok da şimdi hepten tabakları gönderiyorsunuz, musluğa akıtıyorsunuz aşağı. Ondan sonra bütün hastalıklar salgın oldu, yaygın oldu değil mi?
Ya Resulallah, eğer sen gelmeseydin bu aleme, güller açmaz, bülbül ötmez, meçhul esma Adem'e. Varlığın manası kalmaz, gark olur da mateme.